Terk etti beni, arada kaldım. Yaralandı gönlüm, sevgime yazık oy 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 oy. Terk etti beni, duvar dibinde kaldım. Yaralandı gönlüm, sevgime yazık oy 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 oy. Her şeyi sana anlatsam baştan, yorgun gözlerim kör oldu yaştan. Bir aşık misali kesildim ağaçtan. Yaralandı gönlüm, sevgime yazık oy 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 oy. Bir ay doğdu gece yarısı, pencerede süzülür şavkısın. Sanki sevgi değil Berber Osman yarası. Yaralandı gönlüm, sevgime yazık oy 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 oy. Sanki sevgi değil Berber Osman yarası. Yaralandı gönlüm, sevgime yazık oy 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 oy. Ne diyeyim ya? Böyle.